Hello everyone. Ee, hello dedim. Çok iyi İngilizce bildiğimi vurgulamak, e, herkes tarafından anlaşılmasını sağlamak istedim. E, niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hava atma ihtiyacı duydum herhalde. Çok emin değilim. E, bugünkü konumuz ve bundan sonraki muhtemel on yıl boyunca konumuz aynı. Modern üfürükçüler. Modern üfürükçüler arkadaşlar işte böyle e, enerji topluyorlar. İşte enerji şifa dağıtıyorlar. İnsanları iyileştiriyorlar. Bu insanların e, herhangi bir dine veya herhangi bir inanışa, herhangi bir tarikata mensup e, hocalardan, hacılardan, ıvırlardan, zıvırlardan farkları yok. Onlar geleneksel üfürükçü, bunlar modern üfürükçü. Şimdi önemli bir e, araya gireceğim. Ersen'cim soruyorsunuz bana Ersen kim diye. Ee, Ersen'cim senin e, yaşın kaç tatlım? Ersen'cim ve benim canım kardeşim Derya, hoş geldiniz efendim. Ee, Ersen'in hikayesi şöyle. Benim çok yakın bir arkadaşım var, ismi Özgür. Ee, bu bir rock grubu kurdu. Ee, rock grubu sahiden de iyi çalıyor. Ben de çok iyi bir rock severim. Neyse gel zaman git zaman Uşak'ta bir rock festivali düzenlendi. Odd Lake Days'te, evet o günlerde öyle konserler, festivaller oluyordu. E, o festivale, daha önce festivallere katılmış, mümkünse demo e, C D'leri olan, kayıtları olan rock gruplarının katılmasına izin veriliyordu. E, tabii ki bizimkilere izin verilmedi. Daha çok yeniydiler. E, ben dedim sizin işinizi görürüm. Ben sizi o festivale alırım. Sahne almanızı sağlarım. Hem de birkaç defa sahne almanızı sağlarım. Ama bir şartım var. E, beni de grubunuza alacaksınız. Zannediyorum ki ben beni böyle çıkaracaklar. Metallica'dan ben birkaç tane şarkı patlatacağım. Solist olacağım filan. Tamam dediler. Aldılar beni. Ola ola işte bunların odasını falan temizledim. Çantalarını taşıdım. E, olsun olsun o da güzeldi. Neyse işte o grubun bateristi e, sevgili e, Ersen'cim. E, Ersen'cim e, o günden beri benim kardeşim, dünya yakışıklısı bir çocuktur. E, bekardır kendisi. Bir fotoğrafını göstermek istiyorum. Şu anda Facebook'tan e, açıyorum. E, kendisi Bartın'da oturmaktadır. Kendi mesleği vardır, saatçidir ve inanılmaz iyi bateri çalar. E, fotoğrafı bu, bilmiyorum görünüyor mu? Evet, gördünüz mü, çok yakışıklı. E, bateri çalarken de bir fotoğrafı var. Evet, yani zengin, varlıklı bir ailenin çocuğu. E, ayrıca çok kibardır. Annesi aşırı şefkatlidir. Buradan e, hayırlı kısmet arayan hayırlı kızlara duyurulur. Hani bana sorup duruyorsunuz ya, e, sen o yakışıklı kocayı nasıl buldun diye. Ben size bir tanesini gösteriyorum. Yakışıklı, iyi huylu, cebi güzel, yüzü güzel bir adam Ersen. Neyse devam edelim modern üfürükçüler konusuna.
Şimdi e, bizim mesela eski mahallede vardı. E, arka apartmandaydı bir tane bey. E, bunun mesleği şuydu. E, işte hanım kızlarımızın e, vajinasının önüne cin geriliyormuş. Cin geriliyormuş. E, damat kardeşimiz giriş yapamıyormuş. İşte bu hocamız da sevabına, tamamen sevabına hiçbir maddi kaygı gözetmeden bu cini buradan çekip alıyormuş. Evet. E, kendisine ben e, penisatör ismini takmıştım. Şimdi durum şu, e, oturduğumuz mahallenin arkasındaki bir tepede, yüksekte oturulan yerlerde e, köyden kente göçmüş aileler var. İşte çocuklarının, erkek çocuklarının köyden gün yüzü görmemiş, gözü açılmamış kızlarla evlenmesini istiyorlar. Bu gözü açılmamış ne demek bilmiyorum. E, biliyorum da oraya girmek istemiyorum. Gidiyorlar on beş yaşında, on altı yaşındaki kızı otuz yaşında, otuz beş yaşındaki adamla evlendiriyorlar. Bu kız ne oluyor? Kitleniyor. Ne? Bunun diğer adı vajinismus. Yani bu bilimsel bir adı var. Sen bununla ilişkiye giremezsin. Girersen kızı öldürürsün. Ha, ne diyorlar? Büyü yapıldı. Bunun, burada cin var. Götürüyorlar hocaya. Hoca sağ olsun, nasıl böyle muhterem bir insan, sevabına bu cini söküp atıyor. Ee, dolayısıyla e, bu üfürükçülüğün tam olarak tarifi, geleneksel üfürükçülüğün. Ee, sonra zaten o mahallede ki o yeni gelinlerin çocukları ne hikmetse bu hocaya benzedi. İşte Allah'ın hikmeti dediler. Yani öyle bir üfledi ki ruhu geçti, işte teması geçti, sağ olsun var olsun diye hocaya duacı oldular. E, modern üfürükçülük de bundan farklı değil. Hatırlarsanız bir yoga üstadı e, yoga seansları sırasında birkaç hanımefendiyi aynı şekilde cezbelemişti. Yani insanlar hırslarından e, kurtulamıyor, önemsenmek istiyor, kolay para kazanmak istiyor ve bunun en kolay yolu insanların inançlarıyla, duygularıyla oynamak ve bunu üfürükçüler ister modern ister geleneksel olsun yapıyorlar. Bu yollara tevessül etmeyin. Yani bu yollara gitmeyin. Hayatta en hakiki doğru yol bilimdir, fendir. Şimdi arkadaşlar, kolu kopmuş bir adam düşünün. Kolu kopmuş bir adam düşünün. Yani insan düşünün. Herhangi bir hacı hoca okuyarak, üfleyerek bu kolu yenisini oluşturabilir mi? Oluşturma ihtimali var mı? Hayır. Hepiniz dersiniz ki hayır dersiniz. Niye? Çünkü bu gözle görülebilir bir şeydir. Ama e, reflüyü iyileştirir, baş ağrısını iyileştirir, uykusuzluğu giderir. Çünkü bunun adı plasebodur. Plasebo nedir? Kişinin kendisinin inandığı, kabul ettiği iyileşme yöntemidir. Kişi buna inanırsa olur.
Anlatabiliyor muyum? Kişi kolunun kendi kolunun çıkacağına inanırsa da olur. Ama fiziksel gerçekliği yenmek hiçbir şart altında kolay bir şey değildir. Yani bir kişi ne zaman ki fiziksel gerçekliği yener, o zaman kendine yeni bir kol çıkarabilir, üçüncü bir kol çıkarabilir, kuyruğunu bile çıkarabilir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, daha e, vahimi bu konunun, şimdi bu modern üfürükçülerin yüzde doksanı çok e, okumuş yazmış tabakadan, A, B sınıfı dediğimiz tabakadan, e, cebinde bol parası olan tabakadan insanlar e, bol paralarını gidip buralarda saçıyorlar. Şimdi sen bu parayı oraya saçtın, buna yedirdin. E, sen her dinde haram iş yaptın bir. Spiritüel camiada da haram iş yaptın iki. Neden biliyor musun? Sen insanlığın faydasına sunulacak hiçbir şey yapmadın. İnsanlık için fayda sağlamadığın sürece sen bu dünyada bir hiçsin. İşin özeti arkadaşlar, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bunun başka yolu yordamı yok. Kimse zannetmesin ki ben cebime parayı doldurdum, ben evimi aldım, yatımı aldım, katımı aldım, güvendeyim. Ben böyle iyiyim zannetmesin. Al geldi bir pandemi. Ne oldu? O yatla katla ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey yapamıyorsun. Yani ya herkes iyileşecek ya hepimiz hasta olacağız. Bu her konuda geçerli arkadaşlar. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa bugün bolca vaktim var. Sabaha kadar sizinle konuşabilirim. E, lütfen sorunuz, çekinmeyiniz. E, benim kız kardeşim geyik olsun diye dün bir soru sordu. İşte astral seyahat mümkün değil diyorsun. O dünyadan çıkılmaz diyorsun. Astronotlar nasıl gitti? E, bu evet sakız orucu bozar mı kıvamında bir soru ama gene de bir mantığı var kendi içerisinde. Şimdi e, dünya zaten bir matrix, yani bir yazılı program. Biz bizim izin verilen sınırlarımız dahilinde her şeyi görüyoruz. Yani gözün bir görme frekansı var. Biz belirli aralıklardaki şeyleri görebiliyoruz. Belirli aralıklardan sonrası asla göremiyoruz. Aynı şekilde duymak da böyle. Duyamıyoruz. Yani bu aralıklar içerisinde varız biz. Dolayısıyla Ay da bu aralıklar içerisinde, Merkür'de, Venüs'te, evren diye gördüğünüz ve zannettiğiniz her şey de bu aralıklar içerisinde mevcut. Bu aralıkların dışında ne var siz görmüyorsunuz. Ben görüyor muyum? Hayır, ben de görmüyorum. Görüyorum diyen kişiler yalan söylüyor. Yalanı bir tespit etmeniz lazım arkadaşlar. Bu yalandan korunmanız lazım. Yalandan korunmanın tek yolu da bilmektir. Bilmediğiniz sürece siz aldatılırsınız. Hayır, aldatılmakla kalsanız iyi, bize de zarar verirsiniz. Ki veriyorsunuz. Mesela çiftlik banka örneği, siz e, istediğiniz ki kolay yoldan para kazanalım. Verdiniz dananın tekine paraları, aldı gitti. Gittiği paralar kime ait? Türkiye'ye ait. Biz kimiz? Türkiye'yiz. Bu arada yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede hala bulunamadı bildiğim kadarıyla.
E, bunu da merak ediyorum. Astral seyahatle de gitmediğine eminim. Beraberinde kayıp insanlar da bulunamadı, atlar da bulunamadı. E, bir sürü uçup giden şey var. Bunların hiçbiri fizik beden olarak dünya dışına çıkmadı. Astral olarak da çıkmadı. Bunlar da nerede? Bunları da ayrıca unutmayalım. Evet, şimdi devam ediyorum kardeşimin sorusuna. Ee, biz bir frekans aralığında yaşıyoruz. Bu frekans aralığında biz hareket edebiliriz. Bunun dışına çıkamayız. Frekans ne demek? Titreşim sıklığı demek. Bak frekans demişken beni çok sinirlendiren bir konu var. Onu da hemen söyleyeyim. Frekansım tuttu. Aynı frekansta insanlar birlikteyiz. Aynı frekans. Ya fizik yüz bir okumadın be salak, ben seni biliyorum ama bir birini zahmet et dinle. YouTube'u aç oku. Milyonlarca fizik adamı var. Cayır cayır anlatıyor. Frekans parmak izi gibidir. Parmak izi gibidir. Biri diğerini tutmaz. Şurada bir yerde kamera var. Şu ışık kamera herhalde. Ona bakarak konuşayım arkadaşlar. Hiçbir frekans diğerini tutmaz. Tutarsa ne olur biliyor musunuz? Ona dönüşürsünüz. Şimdi size basit bir örnek vereceğim. Ee, bunu gazetelerden, eski haberlerden, Google'dan araştırın. Köprünün, Boğaziçi Köprüsü'nün üzerinde koşu yapılmasına izin verilmedi. Hatırladınız mı? Ve tren geçmesine izin verilmedi. Niye izin verilmedi? Çünkü siz koşarken üç birim titreşim yapabilirsiniz. üç birim. Köprüde varsayalım ki kendi titreşimi üç birim. Sen üç birim, o da üç birim olursa siz ikiniz hemhal olursunuz. O köprü yıkılır, sen köprüye dönüşürsün, köprü sana dönüşür. Yani frekanslar parmak izi gibidir. Maddeyi oluşturan atom altı parçacıkların titreşim sıklığı maddeleri oluşturur. Aynı titreşim sıklığında olursanız aynı şey olursunuz. Başka şey olma şansınız yoktur. Hiç kimse kimseyle aynı frekansta olamaz. Kimseyle frekansınız tutamaz. Fizik bilmiyorsunuz, bilmediğiniz konuları bu işlere alet etmeyiniz. Bildiğiniz konularda konuşun canım. Ne bileyim bulgur pilavı yapın, cam silin, halı dövün. Bilmediğiniz konularda konuşmayın. Üstüne para kaptırmayın. Kardeşim gelmiş, diğer kardeşim sevgili Ayşen'cim. Hoş geldin. Beni sinirlendirmeyin. Ben sinirlenince çok fena oluyorum. Ee, sonra bu yayın sabaha kadar sürer. Bir de şu ruh eşi mevzusu var. Hiç kimsenin ruh eşi yoktur. Çünkü ruhların cinsiyeti yoktur. Anlatabiliyor muyum? Bak bak gene sinirlendim. Ruhların cinsiyeti yoktur. Yani mevzuları nereye getiriyorsunuz biliyor musunuz? Orta Çağ zamanında meleklerin altında durursak, yukarı bakarsak meleklerin götünü görürüz diye bir mevzu var. Türkiye'de yani Osmanlı'da e, rasathaneler kapatıldı. Altında işte çünkü meleklerin bilmem neresine bakmak günah. Meleklerin organı olduğunu nereden çıkardın sen? Bir.
Ne zaman gördün? İki. Varsayalım ki görünüyor, sen niye bakıyorsun? Üç. Geliyoruz geliyoruz aynı yere geliyoruz. Arkadaşlar şu bilimden kopmayacaksın. Bilmiyorsan konuşmayacaksın. Konuşan birinin, mesela ben konuşuyorum değil mi? Duydun. Hemen kontrol edeceksin. Bu frekans bu mudur? Dediği doğru mudur? Bu kadını bir kontrol edeceksin. Laps diye atlamayacaksın. Ha ben şimdi inek satsam şurada desem ki bana gönder üç coins, ben sana göndereyim üç litre süt. Hemen göndereceksiniz değil mi? Çünkü çıkarınıza geliyor. Hayır efendim. Gerçek, hayat, hakikat, doğru yol asla o kadar kolay olmaz. Kolay olan her şeyden kaçmak zorundasınız. Evet, Ersen'cim soru sormuş. Aysun abla, U F O'lar hakkında ne düşünüyorsun? Ee, U F O'lar yine aşırı derece İngilizce bildiğim için iyi İngilizce açıklama yapayım. Ee, unknown flying objects, yani bilinemeyen uçan objeler. Yani bir şey düşünmüyorum çünkü bilinmiyorlar. Ee, bilinmeyen bir konu hakkında da bir şey düşünmek çok mantıklı değil. U F O'ları e, olduğunu düşünmüyorum. Dünya dışı bir yaşam olması ihtimali vardır ama bizim formumuzda olmak zorunda değildir. Herkes oksijen çekmek zorunda değildir. E, sülfür çekerek yaşayan organizmalar da olabilir. Bunlar başka gezegenlerde olabilir. Onların Türkiye'de veya dünyada ne işi var? Özellikle Amerika'da ne işi var? Anlatabiliyor muyum? Bunlara bel bağlamayınız. U F O'lar gelmeyecek, hiçbirinizi bir yere götürmeyecek. Ee, az önce kocam dinliyordu, oradan e, kulağıma çarptı. E, şöyle anlatıyordu, uzaylılar aramızda yaşıyor. <sighs> Arkadaşlar, şimdi ben, hadi beni bırakın, binlerce doktor var bu ülkede. Ee, uzaylı bedenine eninde sonunda rast gelen biri olurdu, değil mi arkadaşlar? Yok, böyle bir şey yok. Ama size var olan başka bir gerçek söyleyeyim. Ee, kardeşlerim doktor, çok kesin bilgi söylüyorum size. Lütfen gece on iki ile sabah beş arasında uyuyunuz. Olur mu? Vücudunuz melatonin hormonu salgılasın. Melatonin hormonu, hormonu salgılanması için de uyurken gözünüze hiç ışık değmemesi lazım. Yani minicik bir gece lambasının bile ışığının gelmemesi lazım. Anlatabiliyor muyum? O zaman kusursuz bir hormon salgılarsınız. Bu hormon sizi iyileştirir, hastalıklarınızı yok eder, sizin hücrelerinizi temizler, sabahları sağlıklı, her gün daha sağlıklı, daha mutlu uyanırsınız. Mesela gerçekten kör, körden kastım, hiç ışık dahi seçmeyen kör. Bu arada kör demek e, birini aşağılamak için değil, gözleri görmeyen anlamında, fiziksel engelli anlamında insanların kanser hastası olmadığını bilin. Niye? Çünkü gözlerine ışık değmeden uyuyorlar ve bu melatonin bu vücuttaki tümörleri temizliyor. Anlatabiliyor muyum? Ayrıca hapı da varmış. Kardeşim doktor olduğu için iletti. Ee, onu da içebilirsiniz tabii. Ama ne kadar faydalı olur sentetik şeyler bilmiyorum.
Ee, sevgili Derya'cığım ne demiş? Müthiş bir öğretmensin. Ah canım benim. Senin iltifatların sayılmaz. Sen beni seviyorsun. Fizik problemi çözmek istiyorum. Ee, e, matematik, fizik hay hay. E, ayrıca isterseniz onu canlı yayında çalışırız. E, o derslere kocam eşlik eder. Çünkü fiziği, matematiği çok iyidir. Çünkü önce fizik bölümü, sonra da mühendislik bölümü okumuş. Çok yakışıklı, bildiğiniz gibi aşırı yakışıklı bir adam. E, her neyse. Hem çok zeki hem çok yakışıklı. E, nazar değmesin. E, kırk bir trilyon kere e, maşallah. E, böyle işte arkadaşlar. Ben çok uzun konuştum. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hepinizi öpüyorum. Saygılar, sevgiler efendim.